Sevgili dostlar, sevgili canlar, biz bu son zamanlarda Suriye ile ilgili gelişmeleri izliyoruz. Ama endişeli izliyoruz. Çünkü Suriye hükümetini, şu anki Suriye hükümetini oluşturacak olan 4-5 tane cihatçı grup var. Bu cihatçı gruplar kendi aralarında da anlaşamayabiliyorlar. Zaman zaman sıkıntılar yaşandığını da biliyoruz. Ama bizi esas endişelendiren şey Suriye'de özellikle Lazkiye ve Şam bölgelerinde Alevilere karşı ve gayrimüslimlere karşı çok büyük bir baskının, çok büyük bir zulmün olduğunu haberlerde izliyoruz. Gelen haberler o yönde. Alevilere karşı özellikle büyük bir katliam yapılıyor. Buna dünya sessiz bir şekilde seyrediyor. Oysa biz bu olayların orada kalmayacağını, aynı zamanda Türkiye'de de gerici cihatçıları harekete geçirebileceğini endişelerini taşıyoruz. Şimdi tabii ülkemizde biz hep bunu dile getirdik. Bugün yine dile getiriyoruz. Alevilik Türkiye'den de baskı görüyor. Alevilik Türkiye'de de yasal güvence altında değil. Alevilik Türkiye'de de tanınmıyor. Oysa Türkiye'nin 1/4 civarında Alevi nüfusa sahip. Böyle olduğu için cihatçı gruplar kendilerine bir alan yaratabiliyorlar. Devlet de yasaklamış zaten, öyle görünüyor Aleviliği. Her ne kadar kendi bünyesinde Adalet ve Kalkınma Partisi bir Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı kurmuşsa, bunu yansıtıyorsa da bu Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı'nın bir asimilasyon kurumu olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Oysa bizim talebimiz o değil. Bizim talebimiz Aleviliğin yasal güvence altına alınmasıdır. Aleviliğin eşit vatandaş olarak kabul edilmesinden yanadır. Bu nedenle endişelerimiz var. Yani Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri Alevileri eşit vatandaş olarak görmediğinden dolayı, Aleviliği tanımadığından dolayı Suriye'de olası gelişmeler Türkiye'yi de etkileyecektir ve biz bunun endişesini taşıyoruz. Bu konuda devletin acil olarak önlem almasını talep ediyoruz. Dünyanın Lazkiye'de ve Şam'da yapılan Alevi katliamına seyirci kalmamasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.